Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla birlikte şey yapacağız arkadaşlar. Beni biliyorsunuz ki arkadaşlar yeni hesaba geçtim. O yüzden biraz noobum, yani hiçbir şeyim yok. O yüzden arkadaşımla beraber şimdi gireceğiz, oynayacağız. Hadi kanka gel gidelim. Ha. Arkadaşlar biraz bekleyelim. Arkadaşlar bu arada bu yeni hesaba bilmeyenler dediğim gibi bir videoya bakabilir, yani oradan hesapta neler var işte neler yok. Orada her şeyi şey yaptım zaten. Oraya bakabilirler. Öyle yani. Arkadaşlar bunun dışında biz işte biliyorsunuz gibi önceki videoda FNAF falan oynadık. Yani ben vallahi bilmiyorum, gururlandım yani ilk kez falan. Neyse. Şimdi şey yapacağız arkadaşlar. Arkadaşımı bekliyoruz. Neyse biz birazcık konuşalım. Belki söyler. Neyse arkadaşlar. Sizin istediğiniz oyunlardan bazılarını çekmeye çalışacağım. Yani bulmaya çalışacağım. Adlarını da vermeyi unutmayın arkadaşlar. Şöyle bir seri başlatmak istiyorum. İşte sizin tavsiye ettiğiniz oyunlar diye. Siz de arkadaşlar yorumlara yazın işte şu oyunu oyna abi yok ya da şu oyunu oyna. Abi işte şu oyunu oyna gibi gibi. Tamam hadi gel kanka başlayalım. Gel. Bekliyorum. Tamam hadi gidelim. Ha video çekerken bir şey yemek çok zor ya. 3 kişi buraya giremez aga. Ben aşağı gidiyorum. Yo, ben buraya kalacağım. Burada güzel bir şey çıkarsa sana söylerim. Bakayım. Bir şey çıkmadı hala. Bakır aldım. Neyse. Devam edelim. Kanka ben bakır alıp duruyorum ama şu an şey yapmadım. Bir seviye olduğu için çok zor çıkarıyorum lan. Baksana. Bakır çıkıp duruyor yani. Ben 5 dolar mı satacağım adamlara? Kanka haydut olak ya. Vallahi bildiğin diyorum sana haydut olak ya. Haydut taktiği yapalım. O doğru arkadaşlar. Kankam bilgisayara başladı bu arada. O kötü oynadığı için şu anlık eğimini alıştırırsa eğer eğimi iyi olursa haydut soygun yapmayı umuyoruz. İnşallah. Bir keyif yapıyorum abi. Oh. Senin arkadaşlar gerçek hayatta bakır şu an çok önemli. Ama biz bunu satmak için topladığımız için Ama burada elektrik yok. Burada kovboy olur, haydut olur, sivili olur, şerefsizi olur öyle yani. Heh. O da doğru bak. Aha gümüş aldım ilk kez. Kanka yukarılar kanka. Bak yukarılarda en çok ara. Yukarılarda çok çıkıyor. Aha Micayı aldım. Bekle kanka bunları satayım öyle şey yapacağım. Kanka bu iyiymiş ya burası. Bir anda böyle. Kanka sen git bekle. Elmas buldum kanka. İyi elmas buldum. İlkten elmas buldum. Şu an çok mutluyum. Kanka. Hiç mi bulamadık kanka? 160 mı? Kanka 160 ne alaka? Elmasın ben en az 300-200 bekliyordum. Niye şey ya neyse. Hadi bakalım. Satıyorum kanka o zaman ben. Satacağız. Satacağız sonra arkadaşlar. Elimde dinamit var. Tümünü sat. 192 üf. Seviye 2 kazma alıyorum ben. Tamam hadi gel. Seviye 2 kazma. Hadi. Gidelim. Kanka dinamit patlat. Kanka gel burayı soygun. Bir dakika dur. Arkana mı attın? Tamam. Senin atın hızlı hem. Hadi gidelim. Koş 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 koş. Tamam kanka. Hı. Nasıl yani? Kanka ben şey istiyorum. Hani sen bana bir pompalı aldırmıştın ya. Ben o pompalıdan istiyorum. Yok oğlum. Diğeri. Kahverengisi bir şey. Atını ben süreyim mi istiyorsan? Biz nereye gidiyoruz şu an? Orada aslan var. Dikkat et. Devam ediyoruz.
Biz nereye gidiyoruz oğlum? Kanka biz Stone Creek'ten Port Arthur'a, oradan Rust Ridge'e, şimdi de Fort Class oğlum, biz nereye gidiyoruz? Kanka biz Fort Justice diye bir yere gidiyoruz. Ben niye hiçbir şey bulamıyorum? Aha. Fort Cassidy. Burayı soyak mı? Burası çok kalabalık. Burada bir sürü kovboy var. Stone Creek'e gidelim bak. Stone Creek'te kimse yok. Niye? Tamam kanka dümdüz kanka şu an kanka tam tersi aynen dümdüz git Ridge'deyiz. O oyun dolu değil kanka şuraya. Bak şuraya. Aynen öyle. Doğru gidiyorsun şu an. Şu an doğru gidiyorsun. Kanka yanlış gidiyorsun yalnız. Tam tersi. Ha, aynen doğru. Doğru. Devam et. Arkamızda bir şey var. Yanlış. Doğru. Bak soyuyorlar zaten burayı. Var kanka. Soymuş hatta. Hadi biz de soyak. Kanka soyduğum gibi sıkacak bana. Of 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 of. Elindeki ne lan onun? Elindeki ne? Ağzıma sıçtı. Lan elindeki ne onun? Oğlum elindeki ne o? Aa. Günah. Oğlum ağzıma sıçtı. Heh. O zaman ödülümü ödemek zorundayım. Şerif olarak da olur. Ben de bir silah bakacağım oğlum. Yay 90.
2400 mü? 2000'e bir pompalı, uf. Ben bu 250'lik istiyorum. 250'likten istiyorum. Bu kim oğlum? Pala ne oğlum? Alayım mı parayı? Palanı alayım. Pala mı? Oğlum tek attı bana. Kanka bu adam ne lan? Kaç crack? Tamam. Son crack'te doğdum. Hayır olarak doğmadım ben. Kanka burada bir şey var. Burada biri var. Gel yardım et, öldürek bunu. Ölecek zaten. Canı çok az kaldı. Canı çok az kaldı. Oğlum dur ya. Alevli at mı? Hayır oğlum. Alevli at var oğlum. Alevli ata bak. Oha lan. Kanka soyak mı burayı? Soymayı edebilir. Kanka ben burayı soyacağım vallahi. Bakayım. Son ligde var ya o kadar çok kişi var ki. Soyasım yok yani. Ben soyuyorum ya. Kanka 40 dolar aldım, kaçacağım şimdi. Yok aga dur. Ben atıma biniyorum, kaçacağım şimdi. 40 dolar çaldım. 40 dolar geliyorum. Nerede? 40 Grind Game geliyor. Arkamda biri var. Ciddi diyorum, biri var arkamda. Beni kovalıyor. Sen şerif. Geldim. Kimse yok arkamda.
40 kazandım. Yes. Kanka o şerif var. O şerif var. O şerif var kanka, sıçacak ağzıma. Kanka o şerif var. O şerif var. O şerif var. Bir tane şerif vardı ya hani. O şeriften var aga. Kanka o ben çok korkuyorum. Bu şerifi yemek imkansız. Mermi de yemiyor. Otomobil bir vuruşta öldürdü. Şimdi yok var. Benim kanka palayla geliyor. Palayla geliyor. Aha palayla yaptı. Nasıl oynuyorsun lan sen? Oğlum eline pompalı aldı. Ay yardım et oğlum. Elinde bir şey var. Var ama al. Oğlum beni lan yuh ya. Arkadaşlar bu videoda burada bitirelim. Ben eğlenemedim çünkü olmadı yani. Hiçbir soyamadık. Öyle bir adam var ki sıkıyor sıkıyor ölmüyor yani, öyle bir şey. Adam bayağı iyi aim yapıyor. Adam pala almış koşarak geliyor bize, anlamadım ki ben. O zaman bu bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.